Evet arkadaşlar.
Tekrardan merhabalar. Yine dayanamadık, bir video çekiyoruz. Bu videoyu çekmemizin sebeplerinden bir tanesi, ilk iki videoyu sildiğimiz için onun yerine çekiyoruz bir videoyu. Evet, her zaman demiştik aynı bir şey oynayamayacağımızı. Bugün de şimdi yine dan the Man oynuyoruz bu sefer de.
Evet.
Yiğit, ana hikayeyi mi oynayacağız?
Evet.
Arkadaşlar bu arada size şunu söylemeyi unuttum. Bu hileli. Yiğit hileli bir APK yüklemiş. Al Yiğit, sen oynamaya başla.
Kolay ve zor yerlerin hepsini tamamladım.
Evet, animasyonu geçme lütfen. İzleyelim. Evet, tuvalete gitti. Bağırdı. Aa, kral geldi. Kral geldi sonunda. Kralı öldürdüler.
Kral Kral öldürdü.
Öldürdüler kralı.
Arkadaşını
Bunu da öldürdüler.
öldürdü.
Arkadaşını öldürdü. Olamaz. Yiğit
Ağlıyor.
Arkadaşı öldü hikaye. Olamaz. Arkadaşı öldü. Gerçekten hüzünlü bir hikaye. Arkadaşı öldü. Al Yiğit, başla. Otur.
Evet arkadaşlar. Dan the Man videosu da güzel. Bu bölümden sonra başka bir bölüme geçelim. Bu bölüm bitirdikten sonra yani. Hasta olunca
Meğer arkadaşını takip etsin. Arkadaşını söyle. Evet arkadaşlar, benim kanalımda like atın, kanalımıza abone olun ve konuşursanız lütfen. Yorumlarınız için çok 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 önemli. Yorum atmayı da unutmayın.
Hatta benim oyuncaklarımın videosu da gelecek.
Evet, Yiğit'in oyuncaklarının hepsini göstereceğiz. Veya tatil vlog gelecek.
Evet. 10 gün tatil zaten.
Video gelecek.
Evet.
Eğer
Direkt öldürdü mü?
top savaşımız o.
Evet, kar topu fırlatacağım abim yüzüne.
Evet, yarın da Olabilir. Değil mi?
Yarın ev sabah vlog videosu çekeceğim.
Ev vlogu. Evet, ya da ev vlogu.
İkisini de çekelim bence.
Ev vlogu ve sabah vlog çekeceğiz.
Hatta akşam vlog da çekeceğiz.
Evet.
Ben arkadaşlarımın isimlerini söyleyeyim arkadaşlar. Birinci arkadaşımın adı Ali Asaf. İkincisi Eymen. Üçüncüsü Mahir. Dördüncüsü Burak. Beşincisi Emir. Altıncısı altıncısı Emir. Ay Emir diyorum. Ömer. Başka kim vardı? Esma var.
Evet arkadaşlar, yarın oda vlog gelecek.
Evet.
Akşamlar olacak.
Benim odamı göstereceğim arkadaşlar.
Evet, yarın olacak bu da.
Ama bugün de olabilir.
Bugün olmaz. Bugün akşam olacak. Arkadaşlar hala da abone olun. Like atıp abone olun. Bizi söyleyin.
Hepsini
Her videoyu Bu video.
plaket gelsin arkadaşlar bize.
Eğer inşallah 100.000 plaket alırsak çok çok büyük videolara vereceğiz. Para vereceğiz.
Evet.
Her neredeyse her videomuza bir para harcama videosu olacak. Sürekli para harcayacağız.
Allah.
Her videoda. O kadar fazla para harcayacağız ki inanamayacaksınız.
Para. Evet, para. Arkadaşlar ben okula gidiyorum. 3. sınıfa gidiyorum. Size 8 yaşındayım.
Evet.
Adım da Yiğit.
Arkadaşlar bu hafta sonu AVM vlog gelebilir. Yiğit'le beraber AVM vlog.
Evet. Bugün de AVM vlog geldi.
Ama maalesef sıkıntıdan dolayı silmek zorunda kaldık videoyu. Evet Yiğit, sen şu anda oyunda mısın?
Evet.
Arkadaşlar neredeyse hemen hemen her videomuzu 10 dakika yapmaya çalışıyoruz.
Evet.
Yani çok uzun da yapmamaya çalışıyoruz. Elimizden geldiği kadar uzun yapmaya çalışıyoruz.
Canlı yayın 1 saat sürecek.
Evet,
Bazen 2 saat, 3 saat.
her canlı yayın bir saatin altında olmayacak.
Canlı.
Bunu size söyleyeyim.
Hatta kardeşim hasta olursa vlog çekeceğiz, hastane vlog.
Eğer abone olursanız çok daha iyi videolar gelir. Ama olmazsanız o kadar da iyi videolar gelmeyebilir.
Yani kardeşimin adı Beren.
Evet. İyi videolar gelir. Eğer like atarsanız ve abone olursanız benim için söz vermeniz gerekebilir. Eğer bunu yaparsanız çok mutlu olurum. Sonrasını size bağlı.
<laughs> Öleceğiz arkadaşlar. Ama şey iksirimiz var. Dirilme iksirimiz. Öleceğiz arkadaşlar. Hayır. Arkadaşlar özür dilerim ya. Yanlışlıkla oldu ya. Of. Yanlışlıkla öldük. Bu sefer ölmeyeceğiz. Yani arkadaşlarım.
Evet arkadaşlar, Yiğit oyuna dalmış. Yiğit oyun oynarken konuş arkadaşlarımızla sohbet et.
Evet.
Arkadaşlar ara ara sohbetler var. Evet, çok büyük bir lazer geldi. Yiğit hadi geçersin oraları. Gizli alan. Of, çok iyisin.
Oo.
Çok iyisin.
Öl artık sen de.
Çok iyi vurdun.
Ama ölmedi.
Kaç. Kaçman gerek.
Oo, altınlar.
Bu bölümü geçtikten sonra son ver. Videoyu bitireceksin.
Bakayım kaç dakika olmuş? 8. Allah'ım öldük.
Arkadaşlar hemen hemen 10 dakika olmaya çalışıyor. 10 dakika fazla. Yani niye o kadar az çekiyorsunuz demeyin. Gir bakalım dükkana. Dükkanı girseydim keşke ya.
Evet.
Arkadaşlar bu bölüm bitirdikten sonra video bitecek. Yarın yine gelecek vlog. Onu size söyleyeyim. Her zamanki gibi.
Evet. Çok çok ama çok video çekeceğim.
Son ben büyüyünce YouTuber olacağım arkadaşlar.
Evet, Yiğit'in en büyük hayali zaten YouTuber olmak. Böyle küçük videolarla başlıyoruz. Yiğit YouTuber olmaya en büyük hayallerinden bir tanesi. Arkadaşlar, futbol kursu vlog da gelecek. Yiğit'le beraber hep futbol kursuna gittiğimde sizlerle halı sahada çok güzel şeyler yapacağız. Bunu da söyleyeyim. Baya güzel şeyler gelecek yani. Mahalle maçı videosu da gelecek. Mahalle maçı. Onu da size söyleyeyim.
Direkt öldüreceğim arkadaşlar onu ya. Bunu direkt öldüreceğim. Al sana. Al size. Bakın hemen yaptım. Hemen geçiyorum ben bunu. Şimdi çok büyük bir boss'umuz var.
Evet. Gidelim. Evet, yaşlı dede. Ne almak istiyorsun evladım? Bu silahı aldım dayıcım.
Yine alıyoruz.
Yine mi geldin sen? Defol git başımdan. Evet. Dede biraz kızıyor.
Çok silahımız var. Bir sürü.
Evet. Geldik.
Oha.
Asıl yere geldik. Kavga başladı. Evet. Başladı kavga. Elini şeyini çek. Evet, geldi. Dan the Man geliyor.
Silah çekiyor bunu ikisini de.
Dante Man. Dan the Man. Kız, bu kız ne yapıyor?
İkisini de öldürdü.
Olamaz. Öldü. Kız öldü.
O neydi, kardeşi vardı ya. Hatırlıyor musun?
Evet, kardeş öldü.
O da öldü.
Dan the Man'la ikisi dövüşecek.
Yeneceğim onu.
İşini bitirmek istiyor Dan the Man. Çok sinirlendi artık. Elini buradan çek de ses gelsin. Evet arkadaşlar, çok büyük bir robot. Yiğit, bunu yenmelisin. Sık silahını sık.
Allah'ım sıkamadım. Bu arada çok mermimiz var rokette.
Sık sık.
Sık. Allah'ım öldüm.
Olsun. Ölmek yok. Sık. Zıpla. Sık. Zıpla. Sık. Zıpla. Sık.
Allah'ım.
Dirilme iksirimiz var mı?
Yok.
Hayır ölmeyelim. Dirilme iksirimiz yok.
Bu ateş giderse alacağım o ateşi.
Sık.
Aha.
Sık. Sıksana ölme. Sık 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 sık. Sık. Bitir onun işini. Çok az kaldı işi bitir. Sık.
Bak.
Hayır. Ölmeyelim. Sık. Bitir onun işini.
Hayır.
Hayır. Robot delirdi. Yiğit ölme.
Hayır ya.
Ah be, çok az kalmıştı. Hayır ya. Çok az kalmıştı. Bence burada videoyu bitirelim.
Bence bir daha oynayalım. Sonra videoyu kapatıyoruz.
Tamam arkadaşlar. Yiğit'in dediği olsun. Buraya geçelim, izlemiştik.
Evet.
Evet. Ne olur şu robotun işini bitir artık Yiğit.
Başlıyor.
Senden beklediğim performansı göster.
Sık. Sıkamam çünkü kalktığı için yetişemiyorum.
Sık. Bas ultini.
Allah.
Olsun. Ölme. Sen daha güçlüsün. Sık. Sık. Sık onu kafasına kafasına.
Allah.
Sık.
İyi ki
Sık kafasına. Gebert onu. Bitir şu robotun işini artık. Hayır. Bir şey olmaz. Sık. Evet, en iyi şey. Sık olsun. Çok iyisin. Ölmek yok artık. Silahını değiştir.
Sık. Dirilme iksirimiz var arkadaşlar.
Hiçbir şekilde ölmeyeceğiz artık.
Bu ne?
Oyun burada bitiyor.
Hayır.
Ölmeyeceğiz. Çünkü dirilme iksirimiz var. Sık şunu.
Oha.
İşini bitir.
Bitiyor.
Bitti. Evet. İşte bu kadar. Error verdi. Kaç dakika oldu videomuz? 15 dakika olmuş. Evet. Animasyonu da izledikten sonra iş bitirelim. Dante Man ona ne yapacak? Bombayla patlatacak mı?
Her yeri patlattı.
Hayır. Patlattı.
Bir kere.
Ne oldu?
Aa, en baştan oldu. Aa, şimdi öldürecek o ikisini de.
He, başa sardı dünya. Evet. Anladım. Evet arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Güle güle. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Bay bay.